Erenler ilçesinde bulunan dört nolu Acil Sağlık Hizmetleri İstasyonu'nda görev yapan acil tıp teknisyeni Nurgül Çalık ve araç sürücüsü Yasin Muti, ihbar üzerine rahatsızlanan seksen sekiz yaşındaki vatandaşın evine gitti. Sağlık durumu kötüye giden yaşlı adamın kontrollerini yapan ekip, hastaneye sevk etmek için sedyeyi alırken yorgan içinden yaklaşık on bin lira para düştü. Sağlık çalışanları paraları toplayarak hastane polisine teslim etmek üzere ambulansa koydu. seksen sekiz yaşındaki hasta ise evde yapılan ilk müdahalenin ardından Sakarya Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Sağlık çalışanları on bin lira parayı hastane polisine teslim etti. Hastaneye gelen yaşlı adamın yakınları ise yüz on iki ekibine defalarca teşekkür etti. Hastanın hem canına hem parasına sahip çıkan sağlık ekipleri duyarlı davranışları dolayısıyla övgü topladı.
E, gittiğimiz vakada seksen sekiz yaş erkek hastada olay yerinde hastaya ilk yaptığımız müdahaleden sonra ambulansa aldık. Ambulansa damar yolu ve e, benzeri işlemler yapılırken o arada e, hastanın yorganından e, on bin T L civarında bir para e, bizim ayağımıza doğru düştü. Ve sonrasında biz e, hastayı Eğitim Araştırma Hastanesi'ne e, hasta naklini gerçekleştirdik. Sonra o parayı e, arkadaşlarla beraber tutanak e, aracılığıyla hastane polis ekibine teslim edildi. Hastayı e, yorganıyla beraber e, hastane ambulans sedyesine aldık. Ambulans sedyesinde e, hastaya müdahalesi yapılırken yorganın e, alt tarafından para ayağımıza doğru on bin T L civarındaki para ayağımıza doğru düştü.
Sabah saatlerinde vakaya gittik. seksen yedi yaş, yaşlı hasta vakasına gittik. Arkadaşlar arka tarafta müdahale ederken hastadan e, yorganından veya yastık altından tam olarak bilemiyorum, iki tomar para düştüğünü söylediler. Sonrasında hastayı eğitim araştırmaya e, bıraktığımızda hastane polisine tutanak eşliğinde parayı teslim ettik. E, iyi ki bizim elimize düşmüş para. Yani orada yolda da düşebilirdi, taşıma esnasında düşebilirdi, hastanenin içine düşebilirdi. Ee, en azından bizim elimize düştü ki biz de hastane polisine tutanak eşliğinde teslim ettik. Vatandaşlar sadece bize canını değil malını da teslim etmiş oluyor.